Otomatik vites, benzinli Megane kullanıcısıyım. Bu otomatik klima ile alakalı bir sıkıntım vardı ve bu aracı alalı yaklaşık 2 ay oldu. Çözemediğim bir problemdi. Artık bugün çözdüğümü düşünüyorum. Şu anda görüyorsunuz, yoğun trafikte durup kalk gidiyoruz. Ve bu yoğun trafikte ben iç sirkülasyon tuşunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve şu anda gördüğünüz gibi kapalı. Fakat ben bu aracı aldığımdan beri bu iç sirkülasyon tuşu sürekli olarak yaklaşık 3,5 dakikada bir kendini otomatik kapatıp dışarıdan hava almaya başlıyor. Yani bu sarı tuş sönüyor. Ya yukarıdaki o filtre, havayı filtreyle içeri alan otomatik tuş yanıyor. Onu da kapatırsam dışarıdan direkt alıyor. Yani filtrasyon da yapmıyor. O zaman daha çok koku geliyor. İstanbul gibi yoğun yerlerde bu iç sirkülasyon tuşu özellikle dur kalk trafiğinde yani çok önemli olduğunu düşünüyorum. Biraz da alerjik bir bünyem var. Egzoz kokusu, dumanı içeri girer girmez ben o kokuyu aldığım an gerçekten tıkanıyorum. Burnum tıkanıyor. Nefes almakta bile zorlandığım oluyor. Tiksinmiş vaziyetteyim gerçekten o kokudan. O yüzden hep bu dahili sirkülasyon böyle ışığı yanarak giderim yoğun trafikte. Fakat dediğim gibi 2 aydır çözemediğim bir sorundu. Forumlara, YouTube'da baktım. Hiç böyle bir sorun göremedim. Birkaç kişi de şikayetçi olmuş bazı forumlarda. Ama çözüm göremedim. Bununla alakalı sorunu şöyle çözdüğümü düşünüyorum. Menüden, şöyle en baştan alayım hatta. Şöyle bir menümüz var. Şu menüye geldiğimizde ayarlar. Ayarlardan sürüş yardımına geliyoruz. Ve şurada yorgunluk algılama var. Bu yorgunluk algılama açıkken bu sirkülasyon da 3-3,5 dakikada bir dışarıdan hava almaya başlıyor. Işık sönüyor ve dışarıdan almaya başlıyor. Fakat bugün bir deneyeyim dedim yorgunluk algılama olayını. Yorgunluk algılamayı kapatınca şu an sorunu çözdük. Yaklaşık 18 dakikadır dur kalk trafiğinde gidiyorum ve iç dahili sirkülasyon tuşu sönmemiş vaziyette. Eğer sizin de böyle bir sorunuz varsa, benim gibi biraz takıntılıysanız sorunu bu şekilde çözebilirsiniz. Herkese iyi günler.